Evet, merhaba sevgili dostlar. Mine İzgi YouTube kanalında yine uzun zamandır beklediğiniz ya Mine Hanım çocuğumu yetiştiriyorum köşesinde biraz aramı verdik. Kimleri misafir ediyorsunuz, paylaşıyorsunuz da biz mi görmüyoruz diye mesajlarınızı alınca hemen canlı canlı çocuğumu yetiştiriyorum bir e, çekimi yapalım dedik. Hem de çok sevdiğim bir arkadaşımla, kalemdaşım. Hani derler ya meslektaşım gibi, kalemdaşım çünkü yazar bir arkadaşım, hem de çok velüt bir yazar. Nehir Aydın Gökduman'la beraberiz sevgili dostlar. Çocuğumu yetiştiriyorum deyince çocuk kitabı yazan, hem de kaç tane oldu Nehir'cim kitaplar?
Artık çok saymıyorum da yüz yetmişe doğru gittik galiba.
Maşallah, subhanallah ve tebarekallah, maşallah, subhanallah. Rabbim daha da arttırsın. Tabii bu kadar çocuk kitabı yazıp çocukları da olunca ve ben de Elif'i çok eskiden tanıdığım için sevgili kızı ve biricik kızı Elif'i de misafir etmek istedik. Elif'ciğim sen de hoş geldin kanalımıza.
Merhaba, hoş buldum.
İyisin inşallah.
İyiyim.
İnşallah seni çok sıkmayız Elif'ciğim. Çünkü hani dedin ya demin biz kamera arkasında da çok muhabbet ettik sevgili dostlar. Çocuk mu? Çocuğumu yetiştiriyorum da benim ne alakam var? Ben çocuk değilim. Haklı tabii ki. Ama biz Nehir'e dönelim. Bir uzman gözüyle ona soralım. Çocuk kimdir? Kime çocuk denir? Bu kadar çocuk kitabı yazmış, bu kadar derken de yüzleri aşmış. Bir e, çocuk yazarı, çocuklarla ilgilenen, edebiyatıyla, psikolojisiyle, her yönüyle ilgilenen.
Sağ olun.
Çocuk kimdir? Kime denir? Şimdi Elif kendini bundan muaf tuttu. Sen kimlere yazıyorsun bu kadar kitabı diye sorarak başlayalım Nehir'cim.
Şimdi e, hani Dünya Sağlık Örgütü'ne göre on sekiz yaş limit olabilir ama bence insan yaşadığı sürece hayata çocuk bakışıyla, içindeki çocuğun gözüyle, kalbiyle bakabiliyorsa çocuk olmasa bile bence çocuk yönünü güçlü tutuyordur, yaşatıyordur diye düşünüyorum ve ben kitaplarımı yaparken bunu yapmaya çalışıyorum yazarken. Yani bir insan e, hayata, bir olaya, yaşadığı şeye ya da ne bileyim gördüğü herhangi bir duruma çocuk gözüyle bakıp onu değerlendirebiliyorsa ve bir çocuk gibi, bir çocuk saflığıyla başına gelen dertleri veya işte üzüntüleri atlatabiliyorsa bence çocukluk e, hülyası, çocukluk dünyası hala devam ediyor.
Elif sana sorayım. Ben çocuk değilim dedim ya. Kime çocuk denir?
Ya aslında annem haklı. Bir nevi çocuğum. Evet. Ya hepimiz bir nevi çocuğuz ama çocuk deyince insanın aklına sürekli böyle bir işte ortaokul başlarında olan ya da ilkokul çocukları falan geliyor.
Hı hı.
Ama annemin mantığıyla bakacak olursak evet, hepimiz çocuk oluyoruz.
Ama demin sen kamera arkasında bir şey söylemiştin. Ben onu söylemeni istiyorum.
Evet.
Annemin bakışına göre çocuğum. Annemin bakışına göreyim ben yani.
Bir öyle olmuştu. Evet.
Çocuklar annesinin bakışlarına göre.
Annem beni yetişkin gibi gördüğü zaman kendimi daha yetişkin gibi hissediyorum. Ama bana çocukmuşum gibi davrandığı zaman, aa ben cidden hala çok küçüğüm dediğim oluyor.
Bu çok önemli çünkü tespit, e, e, Nehir. Muhtemelen sen kitaplarını yazarken de evde çoluk çocuktan böyle istifade ediyorsundur. Yani çok güzel bir bakış açısı. Benim çok hoşuma gitti. Evet sevgili dostlar, çocuklarımıza nasıl bakıyorsak öyleler aslında. Çocuk dememizin kastı şöyle belki olabilir Elif'ciğim. Yani annenin çocuğu.
Hı hı.
Yani o minik minik çocuğu değil de annenin bir şeyi manasında. Şimdi anneni nasıl tarif edeceksin?
Evet.
Annem. Anne yani. Baba. Senin de statü noktasında biz de çocuğuz. Öyle değil mi?
Biz de birilerinin çocuğuyduk yani, evet.
Nehir? Biz de birilerinin çocuğuyuz. O birilerinin çocuğuna biz anne diyoruz ya, onlar da birilerinin çocuğu. Senin bakış açın çok güzeldi. Çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederim.
Evet. Anne nasıl bakıyorsa çocuk o şekli alıyor. Peki bu e, sen kitapları yazarken kendini çocuk yerine koyuyorsundur muhtemelen. O yüzden içimdeki çocuk hep yaşıyor diyorsun.
Mutlaka zaten koyamadığımız zaman, o perspektifle görmeye çalışmadığımız zaman bir yetişkin kalemiyle yazdığınızda didaktik oluyor, öğüt verir gibi oluyor.
Hmm.
Çocuk, çocuğun duygularını, hislerini yansıtabilirsek metin daha böyle dokunaklı, onun ruhuna dokunan tarzda oluyor.
Hı hı.
O yüzden çocuk gözüyle bakabilmek çok önemli, çocuk yazarlığında özellikle.
Tabii, tabii, tabii. Annenin kitaplarını okur musun Elif?
Evet, okurum.
Yorum yapar mısın? Yani burası olmuş olmamış.
Yaptığım oluyordu. Son zamanlarda pek değil ama.
Hı hı.
Evet.
Ee, sen de muhtemelen onları dikkate alıyorsundur Nehir, değil mi?
Tabii, tabii. Şimdi benim aslında Elif'in bana çok büyük katkısı oldu. İki oğlumdan sonra doğdu.
Hmm.
Biraz da yaş kemale ererken anne oldum üçüncüye. Bir nevi biraz evin torunu gibi de büyüdü Elif. Çünkü büyük abisi on iki yaşındaydı, küçük sekiz yaşındaydı.
Hmm.
Elif uzun bir aradan sonra dünyaya geldi. Yani birçok çocuk aralığına baktığımızda ben de o zamanlar işte çocuk edebiyatında biraz daha yol almaya yeni yeni başlamıştım.
Bir de kız çocuğu maşallah.
Her okuduğum masalı Elif küçükken, daha üç dört yaşındayken Elif'e okurdum. Bazen büyük abilerine okurdum. Şu anda hani büyük oğlum yirmi sekiz yaşında, hala yeni yazdığım iyi bir şey olursa ona mutlaka okurum.
Hmm.
Elif'ten, abilerinden çok destek aldım yani kitaplarımı yazarken, masalları, hikayeleri.
Evet.
Ve e, hep onların görüşleriyle de değiştirdiğim yerler oldu. Yok sonunu beğenmediler, yok karakteri bir şey eklediler.
Hmm.
Elif'in özellikle çok katkısı olmuştur bana.
Evet. Bu arada e, kitap okur musun Elifciğim?
Okurum.
Seviyor musun yoksa annen yazıyor diye mi okuyorsun?
Yok, severim. Alışkanlık kitap okumak.
Peki bu alışkanlığı sana evde kitap okuyan annen, abilerin, baban var diye mi kazandırdı? Yoksa senin içinde var mıydı öyle bir duygu?
Yani zaten annem kitapla ilgilendiği için de küçüklükten beri gelmiş olabilir. Ama okulda bile bazen ders dinlerken kitap okuduğum oluyordu. Çünkü cidden onun dünyasına kapıldığınız zaman çıkamıyorsunuz.
Gençlere kitap okutamıyoruz diyorlar ya hani, o açıdan sordum.
Hı hı.
Çocuklara aslında iyi örnek olmak açısından da sizin evde devamlı kitap var mesela Elif'in söylediği gibi.
Çok etkili değil mi? Nehir.
Çok etkili. Yani ben zaten e, o zaman hani farklı bir evde oturuyorduk Elif doğduğunda. İki katlı dubleks bir daireydi. Evin üst katında bir kütüphane, alt katında bir kütüphane. Elif yani yüzlerce kitabın olduğu bir eve doğdu.
Hmm. E, annesi yüzlerce yazmış zaten. Kim bilir binlerce kitap evde.
Evet, evet. Ee, hani çocuk aslında nasıl bir eve doğarsa ve çocuk nasıl yönlendirilirse biraz da o şekilde yol alıyor.
Hmm. Hmm.
Elif de hani ilk doğduğunda, hani ilk doğduğunda demeyelim de oyun çocuğuyken sokakta oynamayı, daha hani farklı boyutta işlerle vakit geçirmeyi seven bir çocuktu. Fakat ben çok iyi hatırlıyorum. Ee, sen de hatırlıyorsundur herhalde. Diyordum ki işte şu kitabı şu kadar sayfa okursan sana şu kadar lira para harçlık, ondan sonra sokakta oynayabilirsin.
Hmm.
Yani günlük bazen sayfa sayısı bir liraya okuttuğum kitaplar oluyordu. Diyordum hani her sayfasına bir lira vereceğim ama işte günde şu kadar sayfa oku, harçlığını aldıktan sonra sevdiğin ikinci şeyi
Hmm.
Ha- Hatırladığım kadarıyla bana o kadar bonkör davranmıyordu.
yapabilirsin.
Çünkü günde elli sayfa okusam o zamanın elli lirası çok değerli bir para. Sanırım abim o kadar bonkördü, bana hiç öyle değildi.
Yo, ben çok iyi hatırlıyorum.
Evet, itiraflar bizim programımızda başlıyor biliyorsunuz sevgili dostlar.
Hiç elli lira aldığımı
<laughs> Bak
Belki elli
hatırlamıyorum küçükken.
ben hiç
sayfa
<laughs>
karışmıyorum.
okumamışsındır.
Ana kız arasına girmeyeyim ben.
Belki hani okumayı yeni öğrenirken yapmışızdır bunu.
Aa, olabilir, evet.
Hani okumayı yeni öğrenirken belki. Ama ben sayfası bir liradan kitap okuttuğumu Elif'e böyle şartlandırdığımı iyi hatırlıyorum.
Hı hı. Hmm. Çünkü bu çok önemli bir şey. Çocuklarımızın karınlarını doyuruyoruz ama ruhlarını doyurmak için o kitap okumayı bir şekilde sevdirmemiz gerekiyor.
Evet.
Çünkü ruh onunla doyuyor.
Hatta kesinlikle. Hatta diyordum ki e, kitabın fiyatından, yani aldığım fiyattan daha fazla okuma parası verdim.
Ha.
Ama e, hani Elif okumayı seven bir çocuktu zaten. Ben sadece teşvik edip programlamaya çalışıyordum zamanında.
Pekiştirdin, daha da yerleştirmiş oldun.
Tabii programlı okuması için.
Düşün, ders aralarında bile kitap okuyormuş. Eh, hazır konu ders araları olunca biraz okuldan bahsedelim. Ee, çocuklarımızı okullara yönlendirirken, sen okullara da gidiyorsun, orada seminerler, programlar yapıyorsun.
Evet.
Ee, gittiğinde, ki ben de gittiğimde ilk şöyle soruyorum, buraya isteyerek mi geldiniz? Bu çok önemli aslında, öyle değil mi?
Okullara mı?
Evet, yani çocuğa okulda, o kızım, oğlum bu okula isteyerek mi geldin?
Okullara. Tabii tabii.
İşte burası Anadolu olabilir, İmam Hatip olabilir, işte meslek lisesi olabilir. Artık sağlık liseleri de çok yaygın biliyorsunuz sevgili dostlar. Oraya isteyerek mi geldi o çocuk? Bunları çocuklarımız açısından baktığımızda nasıl değerlendiriyorsun?
Çoğunlukla. Evet. Şimdi ben kendi çocuklarıma baktığım zaman ben hep istedikleri yere gönderdim gerçekten. Ee, şimdi Elif orta üçe kadar İmam Hatip'te okudu. Bitirdikten sonra, daha doğrusu orta ikiye kadar, orta son, e, ortaokulun son sınıfını bir kolejde bitirdi.
Orta üçe
Ondan sonrasında dedi ki anne ben liseyi farklı bir bölümde okumak istiyorum, farklı bir okulda okumak istiyorum. İyi bir Anadolu Lisesi kazandı. Oraya gitti.
Ondan sonraki süreçte de iki sene okudu zaten, pandemi girdi, liseli olduğunu çok anlayamadan. Sonra dedi ki anne ben liseyi bırakıp açık liseye geçmek istiyorum. Ben ay vah tüh ne oldu?
Ama pandeminin etkisi oldu bence ya. Okula gitseydi belki.
Biraz onun etkisi oldu.
Ee, pandemiden önce de dokuzuncu sınıfın başlarında diyordum ben belli bir süre sonra açık liseye geçeceğim, kariyerime odaklanacağım falan diye. Ben de hep vardı.
Ha, kariyerine odaklanacak.
Evet.
Diyorsun ki kariyer illa okulla olmaz.
Aa, okul bazen bize bir şey katmıyor.
Hmm, farklı bir bakış açısı. Şimdi gençleri dinlemek lazım sevgili dostlar.
Şimdi kültür, e, şey sanat, neydi Elif'ciğim okumak istediğim bölüm?
Süper.
Güzel sanatlar.
Güzel sanatlar okumak istediği için.
Anne o kadar ilgilenmiyor ki Allah seni cennete soksun Elif.
Saldı beni.
Gidecektim Anadolu Lisesi'ni okuyacaktın. İyi bir mühendis mi olacak? İyi bir doktor mu? Tabii büyük oğlan doktor ya.
Tabii şimdi Anadolu Lisesi'ni kazandığında öyle şeyler hedeflediğimiz için.
Hmm.
Fakat şu an saygı duyuyorum tabii ki bırakmak istemesi. Hani okul çok iyi olabilir fakat orada okumak istemeyip de açıktan devam etmesi ve resme yönelmesi.
Hmm.
Ben yine saygıyla karşıladım ve şu an hedefini, hedefi gerçekleştirdi.
Yine senden kaynaklanıyor Nehir'cim. E bu kadar yüz kitap yazmışsın. Anacığım şuralara bak, dehşet kitaplar tabii arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilir. Benim dehşetten kastım muhteşem yani, çok güzel. E şimdi bunları resimliyor birileri. E bunları görünce ne diyor şey Elif? Anne ya bu kadar kitapları yazdın, resimleyenler var. Evet, tekerlekli bir evim olsa. Bunları ben resimleyeyim ya. Baksana ne kadar güzel resimlenmiş. Ay şuraya bak. Ben daha güzel resim yaparım. Yine anneden mi esinlendi acaba? Döneyim Elif'e sorayım ben.
Yani biraz ondan biraz da aslında annem gibi bir hayal gücüm var içimde ama asla annem gibi kaleme dökemedim.
Hmm.
Biraz zordu kaleme dökmek benim için ama çizerek göstermeyi çok istemiştim bunu.
Hmm.
İçimdeki senaryoları ve hayallerimi.
Ama kendini keşfetmen çok güzel.
Evet, kalemle dökemeyeceğimi fark ettim. Kalemim çok kötü değildir ama yine de anneminki kadar yeterli olmadığını fark ettim.
Hmm.
Ve çizmek çok zevk veriyordu bana, rahatlatıyordu. O yüzden ona yönelmeye karar verdim. Bir de bazen annemin, şimdi ressamları izliyorsa bana kızmasınlar, ama çok da güzel resimleyemediklerini fark ettiğimde ya ben bunu daha iyi yaparım.
Hmm. İşte ben diyorum, diyorum. Tabii tabii.
Bu tarzda yakışmamış bu kitaba.
Ah gençler ah.
Çok dedim.
<laughs> Gördün mü değil.
Evet.
Ama şey çok önemliydi. Kendini keşfetmesi. Çocuklarımıza kendini keşfetmek için yol açan ebeveynler nasıl olabiliriz? Biliyorum sen çocukların edebiyat yönüyle ilgileniyorsun ama seminerlere gittiğinde velilere de seminerler veriyorsun.
Sadece evet.
Buna da dikkat çekiyorsun.
<clears throat> Aslında e, Allah Teala çocuklarımızı yaratırken ya da bütün kullarını yaratırken belirli bir donanıma sahip yaratıyor.
Tabii, evet. Bir fıtratımız var, bir cevherimiz var.
Evet, fıtrat, fıtratlarında fıtratlarında farklı özellikleri ve güzellikleri barındırıyorlar zaten. Sadece bizim burada yapmamız gereken, eğer çocuk çok hayalci değilse, gerçekten ayakları üzerinde duran bir çocuksa, ne istediğini biliyorsa engel olmamak. En büyük şeyimiz bu.
Ama işte sen bile orada eyvah, ben ilk duyduğumda şöyle demiştin Nehir sevgili dostlar. Elif okulu bıraktı. Ben de sandım Elif hiç okula falan gitmiyor.
Aa, kız baya baya kendine bir yol haritası çizmiş.
Evet, biraz ben ona espri mahiyetine öyle söylüyorum.
Evet, işte orayı açın diye diyorum sana.
Elif okulu bıraktı, evde biz onu artık Elif okulu bıraktı diye böyle bir başlıkla karşıladık ilk günlerde ama tabii ki o ya- ne yaptığının farkındayım.
Evet. Hı hı. Orada senin yaptığın bir metafordu.
Hani evet, aynen.
Onu paylaş diye zaten açmak istedim.
Ee, ben üniversite
Çünkü tanıdın, bildin, o da kendini keşfetmiş zaten.
Evet, üniversite sınavında birinci sınavla biliyorsunuz güzel sanatlar alıyor ve yetenek sınavıyla. Öyle olunca hani e, lise üç ve dörtte alınan dersler ikinci sınavda çıkacağı için ikinci sınava da girmeyecek bir çocuğun bunu ille de yapması gerekli değil diye biz beraber oturup konuştuk. E, ve mantıklı bir şeydi gerçekten. Fakat ben şunu söyledim. Eğer bıkacaksan çok kısa sürede hani resim seni tam e, içine çekmiyorsa, bıkabileceğini düşünüyorsan bu erken bir karar. İstersen bir yıl bekle.
Hmm.
Fakat Elif kendinden çok emin bir duruşla bu alanda ilerlemek istediğini söyledi. Biz de kabul ettik.
Hı hı.
Yani anne babalar çocuklarına ses verirlerse hepsini aynı tornadan çıkarmaya çalışmamalıyız.
Hmm.
Hepsine aynı baskıyı uygulamamızın, hepsinden aynı meslekleri seçmelerini istememizin bir mantığı yok. Şu andaki nesil hani bazen Z kuşağı, Z kuşağı falan çok eleştiriyoruz ama aslında bizden daha fazla ne yapmak istediklerinin farkındalar.
Hı hı.
Bizim büyüklerimiz belki bize çok fazla yol açmadığı için veya işte okullarda kendimizi ifadede zorlandığımız için biliyorsunuz biz daha böyle ketum, daha öğretmenlerden ve anne babalardan disiplinli ortamlardan geçtiğimiz için belki çok kanatlarımızı açıp uçamadık erken yaşta.
Ya biz darbelerle büyümüş çocuklarız. Hmm.
Hep söz dinlemek durumundaydık. Fakat ben Elif'in veya bazı arkadaşlarının, onun akranlarının görüyorum. Gayet güzel yol aldıklarını, kararlı güzel gençler olduklarını o zaman desteklemek lazım tabii ki.
Hı hı. Ama senin gibi anne baba olmak da zor. Fakat e, Elif avantajlı gibi geliyor bana.
Evet.
Ne dersin Elifciğim?
Ben de öyle düşünüyorum.
Değil mi? Arkadaşlarınla, çevrenle konuştuğunda mesela senin bu radikal kararına nasıl bakıyorlar?
Ya şimdi açıkçası biraz havalı geliyor kulağa. Sanat için okulu bıraktım deyince <laughs> bir havalanıyorum.
Eyvah eyvah eyvah. Cool olmak gibi ama biz şey diyoruz, Allah'a kul olalım efendim.
Yani biraz evet.
Cool olacaksanız gidin Allah'a kul olun. Daha mantıklı.
Biraz da bazen arkadaşlarımın maddi sıkıntılar yüzünden sayısal bölümüne yöneldiklerini görünce üzülüyorum.
Aa, o nasıl yani?
Yani işte sözel bölümde iş bulamayız, sanatçı olunca iş bulamayız, İşte doktor olayım, mühendis olayım gibi şeyleri öneriyorlar genel olarak.
Ha. Hmm. E ama sevmediği işi yaparsa para kazansa ne olacak?
İşte öyle çok var Türkiye'de. O yüzden öyle olmak da istemedim. Düş bir ara dedim ki doktor olacağım. Evet, çok hırslandım. Sonra dedim ki bunu istemiyorum. Niye yapayım ki?
E sizin evde sağlıkçı çok zaten.
Dedim ki bunu istemiyorum. Niye yapayım ki? Ne gerek var ki?
Hmm.
Na, elime ne geçecek sevmediğim şeyi kazandıktan sonra? Aa, doktor oldu. İsmi olunca bana hiçbir fayda sağlamıyor.
Hı hı.
O yüzden hayallerin peşinden gitmek daha önemli ve bu konuda şanslıyım biraz. Çünkü annem de her ne kadar böyle bahsettiği gibi disiplinli bir ortamda büyümüş olsa bile sonunda kendi hayalini gerçekleştirdi. Ve kızıyla empati kurabildiğini düşünüyorum. O yüzden bana çok destek oluyor bence.
Hmm. Güzel bir yere bağladı Elif. Çocuklarımızla empati mi kuramıyoruz Nehir'ciğim?
Kuramıyoruz. Yani ben genelde e, anne babalarda bu şeyi görüyorum.
Çocuklarımıza daha doğrusu tam güvenemiyoruz.
Hmm. E biz yetiştirdik ama.
Çocuklarımızın ne e, hani hani çocuğumuzdaki güven noktasını aslında oluşturabilsek aramızda e, empati sağlamamız kolay olur ama çocukla önce bir arkadaşlık etmek, tanımak, gerçekten ideallerini gerçekleştirebilecek bir potansiyele sahip mi?
Burası da çok önemli ya, evet.
O kriterleri bir de dengelemek, değerlendirmek gerekiyor. Ama anne babalar daha çok e, kendi gözlemlerinden ziyade okul başarılarına. İşte senin matematiğin bu kadar, şu alanda sahip olabilirsin ya da sözelde e, şöyle başarılısın ya da şunu yapabilirsin gibi hep okul başarıları üzerinden, öğretmenlerin gözlemleri üzerinden yol alıyorlar. Bence bir çocuğu en iyi tanıyan anne babasıdır. Yetenekleri de aslında aynı şekilde. Yeteneklerini de en çok ilk önce fark eden anne babasıdır.
Ben oraya bir virgül koyup şunu seninle paylaşmak isterim. Ee, kaç gündür de böyle e, bunun üzerine konuşmalar yapıyoruz çevremizdekilerle. Biz evet çocukları tanıyalım, onlara işte arkadaş gibi olalım, seviyelerine inelim, bilelim ama bir de kendi bir bakış açımız var. Başta Elif'in söylediği gibi, annem bana nasıl bakarsa öyle oluyorum dediği gibi. Çocuğumuzu bir de görmek istediğimiz gibi görüyor olabilir mi? Diyelim sen Elif'teki o sayısal başarıyı gördün ve sen onu doktor olarak görmek istiyorsun.
Tabii. Aynen işte onu diyorum. Hı hı.
Zorlayabilirdin de ama sen dedin ki ya benim görmek istediğim var, bir de gördüğüm gerçek var.
Evet. Evet.
Biz acaba orada o görmek istediğimizle asıl görünen gerçeği mi ıskalıyoruz?
Anne babaların çoğunda bu görmek istediği var ne yazık ki.
Evet, bana öyle geliyor. Yani son zamanlarda bunu düşünüyorum hep.
İşte diyorum ya, ya aslında okuldaki akademik başarı tabii ki önemli ama sadece seçeceği mesleğe yeterli değil. Yani çok iyi bir matematik bilgisinin olması mutlaka bir mühendis veya doktor olmasını gerektirmiyor. E belki farklı bir alanda iş sahibi olmak istiyor. Matematik zekasını çok farklı alanda da kullanabilir insanlar.
E, sanatta da kullanacak çizim yaparken oradaki simetrileri, mimetrileri falan ayarlayacak, edecek.
İşte o yüzden hani az önce Elif'in de söylediği gibi daha çok maddi kaygılarla, hani sayısal bölümlerde daha çok hayatını idame ettirebilmesi kolay gibi mantıklarla öyle görmek istiyor aslında anne babalar.
Hmm. Hmm.
O konuda biraz artık, artık esnememiz lazım diye düşünüyorum.
Evet, evet. Yani kendi gördüğümüzü ve kendi olmasını istediğimizi değil, çocuğun görünen tarafını, gösterdiği tarafı, kendi yeteneğini keşfetmesine ön açmak lazım. Burada da onun güzel örneği var maşallah.
Ben şunu, şunu çok iyi hatırlıyorum. Bir keresinde e, Elif daha o zaman dünyada yoktu. Bir aile dostumuza gitmiştik. Çocuğunun resimlerini gösterdi bana. Çocuk işte sekiz dokuz yaşlarında. Çok güzel resimler yapmıştı gerçekten.
Hmm.
Dedim ne kadar başarılı, ne kadar güzel resmi. Yok dedi. Şimdi bizim hani dini algıda da resim biraz biliyorsun problemli de görülebiliyor zaman zaman.
Hmm. Hı hı.
Hani resim çizmek, heykel sanatı.
Hı hı.
Aslında bütün sanatsal alanlarda biz dinimize uygun hareket ettikten sonra Müslümana ekmek de vardır, sanat yapabilme yetkisi de vardır, güzelliği de vardır.
Her yerde. Tabii tabii tabii.
Biraz da o kaygılarla zannedersem yok yok dedi, ben resimde ilerlemesini istemiyorum. Mühendis olsun, doktor olsun daha iyi dedi.
Hmm.
çocuk için. Fakat ben çok iyi biliyorum ki evet, evet çocuk sonradan mühendis oldu, şu an büyüdü.
O anne baba için iyiymiş aslında. Çocuk içini bilmiyoruz. Hmm.
İnşallah başarılıdır. Fakat ben şunu biliyorum.
İnşallah mutludur.
Bizim yine kitaplarımızı resimleyen bir ressamımız vardı. Ee, adam uçak mühendisi çıkmış, annesi babası istediği için. Uçak mühendisi ve dedi ki ben uçak mühendisliğinde mutlu olamadım, sevmedim alanımı.
Allahu Ekber.
Çocukluğumdan beri çiziyorum ve şu anda Türkiye'nin önde gelen ressamlarından, kitaplarımızı ressam, resimleyen ressamlardan birisidir.
Hmm.
Yani önemli olan bu ayrıma, ayrımın farkına varmak.
Hangisi? Bu da çok hoş. Evet. Evet, çok güzel kitaplar var. Çok güzel de resimlenince kitaplar daha bir anlam kazanıyor. Evet, yazan Nehir Aydın Gökduman efendim. Onun kalemi zaten anlamlandırıyor ama çizmenin de gerçekten o anlatıma bir katkısı var.
Tabii, tabii çok büyük katkısı var.
Mesela evde ders peşinde bir kitabı var burada. Ha, bunları efendim siz güzel yorumlar yazın. Ee, yazdığınız yorumların altına da güzel sözler yazın. Size çekiliş yapalım. İnşallah kitapları hediye edelim. Çekilişte kimler çıkarsa üç takipçimize kitap hediye edebiliriz. Evet, e, çocuğa güvenmek dedik. Mesela ders, e, evde ders peşinde e, hemen gözüme ilişti. Özellikle bu ders konusunda çok fazla baskı yapıyoruz.
Çok.
Dersini çalış, dersini çalış. Artık bu bıkması gerekiyor çocuğun. Söyleyenin de bıkması lazım.
Kesinlikle.
Orada güvenmediğimiz için o tekrarları çok yapıyoruz. Hayatın her safhasında da bunu yapıyoruz?
Sürekli aslında dersini çalıştan ziyade bazı anne babalar, e, annelerde özellikle bunu çok görüyorum. İlkokul bitinceye kadar müfredatı çocukla beraber birinci sınıftan itibaren beşinci sınıfın sonuna kadar takip eden anneler var.
Hiç sorma ya, hiç sorma. Tekrardan okuyorlar.
Hatta bir tanesi bana demişti ki, hiç unutmuyorum, üçüncü çocuğu doğmuş. Dedi ki birinci ve ikinci ile müfredatları iki kez hatmetmiştim. Şimdi üçüncüyle tekrar hatmetmek zorundayım. Yani ilkokuldan itibaren. Bunları sağlıklı bulmuyorum. Yani tabii ki çocuğa e, rol modeli olursunuz, bazı köşe taşlarını oluşturursunuz veya zaman zaman bilemediği konularda yardımcı olursunuz.
Değil mi?
Ama bu evde ödev yapma, çocuğun derslerini birebir takip etme, sürekli ödev yap. Hani evdeki ortamı çok geren bir şey.
Hmm.
Bunun gerekli olduğunu düşünmüyorum. Bazı çocuk evde daha fazla ders çalışır, bazısı belki ayırdığı zamanı daha azdır.
Hı hı.
Niye hepsini biz aynı şekilde yapmaya çalışıyoruz ki? Bir de ilkokul öğretmenlerinin özellikle eve sürekli ders vermesini ve çocuğun sabaha bunların hepsini bitirerek gelmesini istemesini ben doğru da bulmuyorum açıkçası.
Ay, o var ya, evet.
Ödev olayı bence ailelerde eee, daha esnek, daha sevdirerek, evet okullarla da paslaşarak, belki öğretmenlerle de konuşarak giderse çocuklar için daha iyi olur.
Buna okulların da payı var dediğin gibi. Şimdi yeni bu teknoloji aletleri ilerleyince WhatsApp grupları var. Öğretmen yazıyor. Ödevimiz şu. Kimin ödevi?
Evet,
Bizim ödevimiz mi? Çünkü telefon benim telefonum. Benim gruba geldi o.
evet, evet, aynen.
Şimdi ben mi yapacağım? Ben o yüzden gruba falan dahil olmadım. Hocaya dedim, hocam ben gruba falan girmiyorum.
Evet,
Ödevi de bana vermeyin. Çocuğun yanına da ikinci sınıftan sonra defter koydum. Ödevini oraya yaz. Hoca bir şaşırdı. Bir durdu. Dedi bu garip nereden geldi? Bu hilkat garibesi.
evet, doğru.
Ama dahil olmadım.
Öyle bitirdik okulu.
Evet.
Dedim o bilsin, o takip etsin. Ben niye takip ediyorum? Benim ödevim değil ki bu. Ve çocuğa da öyle söylüyorum.
Kesinlikle.
Bu senin ödevin. Yapıyorsan yap.
Evet.
Sizin evde nasıldı uygulama Elif?
Hı? Ya ben ben bazen abimin ödevlerini bile yapıyordum.
Canlı örnek dinleyelim biraz. Hmm, o kadar ödev tutkunu bir çocuk.
Abim hayır hayır abim uyuyakalıyordu.
Aman Allah'ım.
<laughs> Ödevlerini yetiştirmeye çalışıyordum bazen, hatırlıyorum bunu.
Ha, ha, canım canım. Kardeşe bak.
Evet. Ee, ama onun dışında kendi ödevlerimi hatırlıyorum da aşırı yüklenmiyordum. Bizim hoca da çok fazla yüklenmiyordu bize.
Hı hı.
Ben de aşırı yok.
Anne yüklenmiyor mu? Elif ödevlerini bitir falan.
I-ı. Annem anca yeni kitap yazdım okuyayım mı sana? Bu kadar. O kadar.
Eh, dervişin fikri neyse zikri de o.
Bir şey söyleyeyim ama Elif'e mesela, Elif'e ve diğer iki oğluma da ilk okumayı öğreten benimdir. Öyle bir isteğim geliyor benim altılı yaşlarda.
Allah Allah.
Ee, büyük olan dört dört buçuk yaşında öğrenmişti zaten.
Ha, bu da enteresan bir istekmiş.
Belki büyükten etkilendim ben.
Çocuğa öğretmişsin.
Demek ki evde de öğrenebiliyorlar. Öyle bir okuma aşkı geliyor, ok- okumayı öğretme aşkı. Fakat sonrasında dersler tamamen kendi kontrollerinde.
Ama çok iyi o.
Evet. Ya okumayı dört beş yaşlarında öğrendim. beş yaşında altı yaşında da kendi kendime yazmayı öğrendim. Bunu da yok, bunun da komik bir hikayesi var.
Ha, öğretmeni zorlamadın yani, iyi.
Ee, annemden özür dilemem gerekiyordu ama söylemeye utandığım için kağıda yazmaya çalışmıştım harflere bakarak.
Ha. Ha. Hmm.
<laughs> Okuma yazmayı da bu şekilde öğrendim.
Ay çok iyi.
altı yaşındayken o izir mi bir tuhaf bir şekilde özür dilerim anneciğim yazmış bana ama harfler kargaşık burgaşık böyle.
Aa, çok iyi.
Ben de çok mutlu <laughs> olmuştum görünce.
Ama işte böyle anne hayal dünyası geniş bir anne olunca, kitaplar yazınca çocuklar da başlıyorlar daha okumayı, yazmayı kundakta öğrenmeye. Ne kadar güzel. O zaman bizim doğru örnek olmamız gerekiyor. Yol oraya çıkıyor sevgili dostlar. Biz olumlu rehberlik yaparsak çocuklarımıza, çocuklar gerçekten e, o bizim görmek istediğimize çok yakın çocuk olacaklar. Çünkü fıtratlarında ve özlerinde temizler. Yeter ki biz güvenebilelim onlara.
İnşallah.
Çünkü biz yetiştiriyoruz onları ya. Başkası değil ki.
Kesinlikle. Aynen.
Sen, sen sağlıkçısın ama evet dediği gibi hayalini gerçekleştirip yazar dünyasına, yazı dünyasına geçtin.
Evet.
Kaç yılda başladın yazmaya Nehir?
Ben üniversiteyi üniversiteyi bitirir bitirmez e, yetişkinlere yönelik yazmaya başladım yirmi iki yaşımda.
O serüven nasıl başladı senin? Evet.
O günden beri yazıyorum. Ama onun öncesinde okul döneminde, ilkokulda, ortaokulda da hep yazan, hikayeler, şiirler kaleme alan bir çocuktum.
Hı hı. Ama o, onun üzerine eğitim almadın. Sağlıkçıydın sen.
Hayır, eğitim almadım tabii ki.
Hı hı. Düşün. Yani Elif yanlış bir yerde değil o yüzden.
Değil. İnşallah güzel olacak.
Evet. İnşallah, inşallah. Yeter ki biz onlara güvenelim. Orada o dediğin cümle gerçekten çok önemliydi benim için de. Çocuklara kitap yazan biri olarak çocuklara kitapları nasıl sevdirelim sevgili Nehir? Senin gibi o kadar maddi durumumuz yok.
Aslında bunu da çok... Hı hı.
Her sayfaya bin lira vermeyelim. Gözünü seveyim.
Sevdirmek için bence öncelikle bu çok önemli. Sevdikleri kitaplardan başlasınlar.
Hmm.
Eğer bir çocuğa sevmediği türde bir kitap dayatırsanız, bir de yaşı küçükse, kitaplar ilk bakışta çok sıkıcı gelebilir.
Hocam burayı açalım, çok önemli. Neden? Kitap tavsiye et diyorlar.
Evet. Hı hı.
Çocuk yedi yaşında dediğin çok doğru.
Evet.
Çocuk işte e, Elif gibi on altı yaşında, e gidip Elif'e diyelim çok küçük bir kitap tavsiye etmem doğru değil. O yüzden dediğin çok doğru.
Evet, aynen.
Çocuğun nabzına göre belki ilaç verilmesi gerekiyor ya. E, ateşi kaçsa ona göre ilaç vereceksin ateşini düşürmek için.
Aynen öyle. Aynen.
Ruhu açısından da orayı biraz daha bize detaylandır Nehir'ciğim.
E, tabii şimdi e, anne babalar da biraz böyle her zamanki gibi okurken de öğrensin, okurken de bilgilensin, okurken de bazen bu dini kategoride, bazen işte değerler eğitimi kategorisinde içi boş olmasın, çok resim olmasın, çocuk bir şey öğrensin, değerlerimizi öğrensin, ahlakı öğrensin.
Hmm. Hmm. Yok ki o kadar çok resim ya.
Biraz öyle ön yargılarla yaklaşıyorlar çocuk edebiyatına.
Hmm.
Bazen gelip bakıyorlar, aa işte yazıdan çok resim var falan.
Hmm.
Ama çocuğun tabii yani e, kitabın e, bence sanatsal boyutu, yani tasarımı, grafiği, resmi hepsi bir bütündür.
Ha, kitabı öyle bakıyor. Allah Allah.
Eğer çocuğa doğru kitabı ulaştırıyorsak macera anlamında veya bazı erkek çocukları mesela işte çok heyecanlı maceralı kitapları seviyor.
Evet, evet. Hı hı.
Çocuk gelip bunu söylediği zaman ona çok duygusal bir metin verirseniz sıkılabilir.
Hı.
Önemli olan iyi bir çocuk edebiyatı metniyle tanışması. Özellikle hani ilkokul yıllarında, okumanın ilk yıllarında kendini sıkmayan, hem eğlendiren, hem düşündüren, aynı zamanda güzel mesajlar barındıran kitaplara yönelmesi, onlarla karşılaşması okumasını kolaylaştırır.
Hı hı.
Velev ki hangi kitabı verdiysek beğenmediyse yine de okumaya çok bitir, oku, ille de bu seti ya da bu kitabı sonlandır, sonuna kadar gel diye de baskı yapmanın doğru olduğuna inanmıyorum.
Hmm. Bu iyi. Bu iyi, evet.
Gerçekten bazen ben bu yaşıma geldim, sevmediğim bir kitabı yarım bırakabiliyorum. Sevmediğim bir filmi izlemeyebiliyorum.
Hmm.
Yani niye sonuna getirelim ki?
Değil mi? E, hani empati yapıda, yapacaktık çocukla.
Tabii.
E, biz sevmediğimizi bırakıyorsak e, o da bıraksın.
Tabii.
E, yedi yirmi dört evde temizlik yapmıyoruz değil mi sevgili dostlar? Sevgili hanımlar özellikle. Bazen canımız sıkılıyor. Tam evi te- köşe dip temizleyeceğiz. Hop telefon geliyor. Hadi çıkıyoruz bir arkadaşla çay kahve içmeye.
Tabii. Tabii tabii.
Ama çocuğa gelince sen bitir sakın yapma.
Aynen. Çok kuralcı olmamak lazım. Tabii bunun yanında planlı, programlı okuduklarını kendimiz de mesela zaman zaman okuyarak onu yüreklendirebiliriz.
Hmm.
Kitap üzerine konuşabiliriz, karakterlerle özdeşleştirebiliriz birbirimizi. Ben Elif'le mesela bazı kitapları birlikte okurduk çocukken daha çok. Konuştuğumda mutlu olurdum. O çocuk açısıyla ne görmüş, ben nerede ne görmüşüm.
Hmm.
İkimiz mesela çok farklı şeyler ortaya koyabilirdik ve aramızda bir dostluk gelişirdi.
Hmm.
Hani bunu da yapabilirler çocuklarıyla.
Evet.
Ama en önemlisi doğru kitabı bulmaları, doğru kitapla tanıştırmaları.
Evet. Ve çocuğun fıtratına da uygun olması.
Ben Evet, ben yakında evime gelen bir misafire benden rica etmişti. Nasıl bir kitap götürebilirim senden çocuğuma diye. Ama dedi benimkisi büyük yazılı kitapları seviyor, böyle çok resimli kitapları seviyor. Ben de mesela Fikri ile Fahri'yi verdim. Çünkü ilkokul ikinci sınıf çocuğu ve bunu okuyabilir o dedim.
Hmm.
Biraz kaygılı götürdü. Çünkü kitaplar salın, kalın ve beş tane iç içe, çok resimli değil. E, fakat bugün telefon açmış, diyor ki gülmekten okuyamıyor, o kadar sevdi. Demek ki doğru setle, doğru bir kitapla karşılaşırsa kalınlığı ya da yazının küçüklüğü çocuk için bir engel değil.
Hmm, çok güzel. Okuyor.
Önemli olan doğru kitapla karşılaşması.
Hı hı. İnşallah. Evet sevgili dostlar, sizler de doğru programlarla karşılaşın. Doğru programları izleyin. Çünkü bizim programımızın izlenme süresi doldu. Ama siz takip etmeye, izlemeye lütfen devam edin. Ben misafirlerime çok teşekkür ediyorum. Sohbet çok güzel aktı. Biz sonrasında devam edelim ama programımızı burada sonlandıralım.
İnşallah.
Son cümlelerinizi almak istesem neler söylersin Elifciğim?
Ee, son cümlelerim.
En sevdiğin kitap hangisi annenin?
Burada en sevdiğim elinizdeki masal kaçkını.
Evet, benim de favorim bu.
Evet.
Masal Kaçkını.
Çok ağladım onun sonunda.
Ciddi misin?
Annemden gizli gizli ağladım.
Aa, bak itiraf etti Elif. Benim oğlumun da en favori kitabı. İmzalı sağ olsun Nehir ablası bize. Ee, bakalım sizin yorumlarınızı belki size de hediye edebiliriz sevgili dostlar. Nehir'cim sen neler söylersin? Çok sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elif'i bizimle e, ekran önüne çıkardığın için özellikle teşekkür ediyorum.
Evet, Elif çok kamera sevmiyor.
Biliyorum.
Ee, biraz zor geldi ama bence çok iyi oldu.
Mine teyzesini kırmadı sağ olsun.
Ben de özellikle sana, burada Elif'e de hepinize teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Biz teşekkür ederiz.
Yani.
Daha çok çok kitaplar yaz. Boyunu aşsın kitaplar inşallah. Zaten ömrünü aşmış.
İnşallah hep beraber, hep beraber.
İkiye üçe katlasın. Hatta boyunu da aşsın diyoruz. Evet sevgili dostlar, iyilerle karşılaşalım, güzellerle karşılaşalım. Rabbim hep yolumuzu doğrulara, güzele ve hayra çıkarsın diyoruz. Bir hafta nasıl geçecek bilmiyorum ama haftaya görüşmek üzere. Hoşça bakın zatınıza diyorum. Hoşça kalın.